A'dan Z'ye Spor'dan herkese merhabalar. Ben Batuhan Topbaş. Sizlere dünyadaki ve Türkiye'deki spor gelişmelerini aktarıyorum haftanın iki günü İnternet Haber'in YouTube kanalından. İlk olarak Türkiye ile başlayalım. Süper Lig'de başlayalım. Zirvede bazı şeyler değişti. Ankara'da hiçbir şey olmasa da bir şey oldu. Dün gece Galatasaray 8 maçlık galibiyet serisinin ardından puan kaybetti. İlk olarak puan tablosuna gidelim. Süper Lig'in puan tablosu: Galatasaray 57 puanla zirvede, Beşiktaş 57 puanla Galatasaray'ı takip ediyor. Fenerbahçe 54, Trabzonspor 48 ve Hatayspor 46 puanda. Burada Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, Trabzonspor'un maçlarının eksik olduğunu görüyoruz. Bu şu demek, Beşiktaş'ın özellikle şu anda bile Galatasaray'la puanların eşit olduğunu varsayarsak Beşiktaş'ın 3 puanlık bir avantajı var diyebiliriz Galatasaray'a karşı. Fenerbahçe'de yine galip gelip hem Galatasaray'la hem de Beşiktaş kaybederse Beşiktaş'la puanlarını eşitleyebilir. Şunu çok net söyleyebiliriz ki bu haftanın kaybedeni Galatasaray oldu. Ankaragücü Galatasaray maçına geleceğiz. Önce oynanmamış maçları bir söyleyelim. Bu akşam Fenerbahçe saat 19'da Antalyaspor'la karşılaşacak. Şu sıralar karşılaşıyorlar. Fenerbahçe Antalyaspor evinde konuk ediyor. Gelelim Galatasaray Ankaragücü maçına. Ankaragücü evinde ligimizin lideri Galatasaray'ı konuk etti. Bazı olaylar yaşandı. Yani maçta oyundan çok, skordan çok hakem hataları ve hakem kararları diyelim biz. Hadi hata demeyelim. Hakem kararları tartışıldı, konuşuldu. Galatasaraylı yöneticiler olsun, teknik heyet olsun, futbolcular olsun, sosyal medyada da taraftarlar olsun. Maçın hakemi Halil Umut Meler'i ve VAR hakemi Cüneyt Çakır'ı çok sert bir şekilde eleştirdiler. Bunun sebebi ise ilk olarak 45+1. dakikada Ankaragücü'nün kazanmış olduğu penaltı. O pozisyonu hatırlayanlarınız vardır belki. Ceza sahası içinde bir karambol yaşanmıştı ve top Arda Turan'ın eline gelmişti. Burada Galatasaraylı taraftarların itirazı şu: eğer top ele çarparken vücuttan sekerek geliyorsa bu el olarak değerlendirilemez. Dolayısıyla penaltı olarak da değerlendirilemez diyor Galatasaraylı taraftarlar ve oyuncular. Fakat burada Halil Umut Meler penaltı noktasını işaret etti. Ankaragücü 1-0 öne geçti. İlk yarıyı önde kapattı. İkinci yarı Galatasaray yarı sahasında yine Ankaragücü baskılı bir oyun oynadı. Presini arttırdı. Kazandığı bir topla kontra atakla 2-0'ı da buldu Ankara temsilcisi Galatasaray. En çok neyi aradı derseniz Taylan Antalyalı'yı aradı. Belhanda'yı aradı. O çilingir rolündeki Feghouli'yi aradı. Feghouli sonradan oyuna girse de çok etkili olamadı. Maçın Diğer çok tartışılan pozisyonuysa Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed orta sahada girdiği bir ikili mücadelede rakibi yerde kalınca direkt kırmızı kartla cezalandırıldı. Buna itiraz ise şuydu. Evet, bir dirsek teması var fakat kasti bir hareket olmadığı yönünde, sakatlamaya yönelik bir hareket olmadığı yönünde taraftarın görüşü. Sarı kartla cezalandırılması gerektiğini düşünüyor. Benim fikrimi sorarsanız bence de sarı kartlık bir pozisyon. Kırmızı kart çok ağır oldu. Maç zaten 2-0'dı. Mustafa Muhammed'in çıkışından sonra da Galatasaray çok bir varlık gösteremedi. Topla oynaması yüksekti ama rakip yarı sahada çoğalamayınca maksimum bir tane gol bulabildiler. 90+2. dakikada Kerem Aktürkoğlu'yla bir gol bulup 2-1 boynu bükük ayrıldı Galatasaray Ankara deplasmanından. Galatasaraylı yöneticilerin, dediğimiz gibi futbolcuların çok sert açıklamaları oldu. PFDK sevkleri de gelebilir. Diyelim haftanın maçlarına gidelim. Beşiktaş Gaziantep Büyükşehir Belediye ile karşılaşacak. Galatasaray evinde yine zor bir mücadele. Sivasspor'u konuk edecek. Fenerbahçe'de Konyaspor deplasmanına gidecek diyelim. Süper Lig'den çıkalım. Serie A'ya gidelim. İtalya Serie A'da da değişen bazı şeyler var. Inter 56 puanda. Önce puan tablosuna bakalım, daha sonra yorumlayalım. Maçlar üzerinden yorumlayalım. Inter 56 puanda, Milan 53 puanla Inter'in en yakın takipçisi konumunda. Juventus 49, Atalanta 49, Roma 47 puanda. Şimdi İtalya'da dediğimiz gibi pandemiden dolayı zaten bir eksik oynanan maçlar var. Bu hafta da yine işte bakıyoruz, Inter'in maçı eksik, Juventus'un maçı eksik. Şu anda 3 puanlık bir fark var Inter'le Milan arasında ama o puan farkı 6 olur. Yani Inter'in ben hata yapacağını düşünmüyorum. Hata yapan ekip kim diye sorarsınız Milan. Milan evinde Udinese ile 1-1 berabere kalınca, özellikle evinde böyle bir puan kaybı yaşayınca Inter daha da bir avantaj sahibi oldu. 4 puanlık bir fark vardı hatırlarsınız. Şimdi o puan farkı 6'ya çıkacak. Juventus hata yapmadı bu hafta. Spezia'yı konuk etmişlerdi evlerinde Torino'da. 3-0 rahat bir galibiyet aldı Juventus. Atalanta gollü bir galibiyet yine eski Atalanta'yı hatırlattı bize. Crotone'yi 5-1'lik bir skorla mağlup etti. Roma'da zorlu Fiorentina deplasmanından 3 puanla dönmesini bildi. 2-1 mağlup etti onlar da Fiorentina'yı. Inter'in eksik maçında söyleyelim. Inter Parma ile karşılaşacak deplasmanda ve o 24'lük maçını 25'e çıkaracak Inter'de. Eksik maçını tamamlamış olacak. Önümüzdeki haftanın maçlarına gelelim. Inter, lider Inter evinde Atalanta ile karşılaşacak. Seyir zevki çok yüksek, gollü bir maç bekliyoruz. Umarız bizi yanıltmazlar. Gollü, zevkli bir İtalya maçı izleriz. Inter evinde Atalanta'yı konuk ediyor. Milan Verona deplasmanına gidecek. Juventus'un hata yaptığı bir deplasman, Verona deplasmanı 1-1 berabere kalmışlardı geçen hafta. Milan umarız burada da bir hata yapmaz, bizi şaşırtmaz. Haftanın maçı Inter Atalanta'dan sonra Juventus Lazio. Bu mücadele de çok önemli. Lazio'da üst sıralarda varlık göstermeye çalışan bir ekip.
Bu mücadelede zevkli olacaktır. Son olarak Roma'da evinde Genoa'yı konuk edecek. Diyelim La Liga'ya gidelim. La Liga'da ilk olarak puan durumu. Lider haftalardır değişmiyor zaten. Madrid'in güçlü ekibi, başkent ekibi Atletico Madrid 58 puanda Atletico. En yakın takipçisi Barcelona 53. Yine aynı puanda Real Madrid 3. sırada 53 puanla. Sevilla 48, Real Sociedad 42 puanda. Şimdi burada yine Atletico'nun meşhur bir maçı eksik. Sevilla'nın da bir maçı eksik. Fakat Sevilla çok lideri en azından tehdit edecek bir pozisyona gelmiyor kazandığı takdirde bile. Bu fark nasıl eridi derseniz Atletico'nun bir ara diyelim o Şampiyonlar Ligi'nin de başlamasıyla beraber fikstür yoğunluğundan hataları oldu. Fakat yine de şu anki haliyle zaten 5 puan. Maç eksiklerini de sayarsak Atletico Madrid'in 8 puanlık bir fark var en yakın takipçisiyle Atletico Madrid'in. Hep beraber bekleyip göreceğiz. La Liga'nın şampiyonluğu bu sezon kim olacağını göreceğiz. Ama bizi asıl şaşırtan şey bu hafta Real Madrid'in evinde Real Sociedad'la 1-1 berabere kalması. Yani Atletico Madrid'i en ciddi şekilde tehdit eden takım Real Madrid. Barcelona orada 53'te. Real Madrid yani bakmayın siz Barcelona'nın orada olduğuna. En ciddi şekilde tehdit edebilecek, Atletico Madrid'i oradan indirebilecek bir takım varsa o da Real Madrid La Liga'da bu sezon. Fakat onlar işte görüyorsunuz Sociedad maçından bir kare. Hiç beklemedikleri hatalar yapıyorlar. Özellikle evinde oynadığı maçlarda Real Madrid bir türlü istediği sonuçları alamıyor. Sociedad'da da evlerinde puan kaybettiler. Şimdi neden bu kadar önemli Real Madrid'in evinde Sociedad'a puan kaybetmesi? Çünkü bu hafta telafisi olmayan bir maça çıkacak Real Madrid. Bu hafta Madrid derbisi var. Atletico Madrid evinde Real Madrid'i konuk edecek. Madrid derbisi zirveyi çok yakından ilgilendiriyor. Onlar orada kapışırken, Madrid'de bir derbi varken, savaş varken Barcelona rahat bir maça çıkıyor. Osasuna deplasmanına gidiyor. Son olarak Sevilla'da Elche deplasmanına gidecek. Hep beraber göreceğiz. Önümüzdeki hafta tekrar La Liga'yı değerlendirirken görürüz. Diyelim uzatmadan Lig 1'e geçelim. Fransa Lig 1. Fransa Lig 1'de de çok ateşli bir şampiyonluk zirve mücadelesi var. Bizim için önemine çünkü Lille'de bizim 4 tane temsilcimiz var. Aslanlar gibi Yusuf Yazıcı, Burak Yılmaz, Mustafa Kapı temsilcilerimiz Lille'de ve Lille 62 puanla zirvede. Onlar da bekliyordur belki bu performansı ama biz açıkçası beklemiyorduk. Ben beklemiyordum Lille'in zirvede olacağını. Bu haftaya gelindiğinde bile 28. hafta oynandı Fransa Lig 1'de ve Lille hala zirvede. 62 puanla zirvede Lille. En yakın takipçisi son şampiyon Paris Saint-Germain. Onlar 60 puanda. Lyon 59, Monaco 55 puanda. Monaco bu haftanın kaybedeni oldu diyebiliriz. Şimdi anlayacaksınız neden öyle dediğimi.
Haftanın maçları Lille evinde Marsilya'yı konuk etmişti. 2-0 rahat bir galibiyetle Marsilya'yı mağlup etmeyi başardılar. Paris Saint-Germain deplasmanda zorlandı mı? Zorlandı. Bordeaux deplasmanından 1-0'lık galibiyetle dönüyorlar ama zorlandıkları aşikar. Sarabia'nın golüyle Bordeaux'u mağlup etti Paris Saint-Germain. Bir şekilde aldılar 3 puanı. Lyon yine evinde 1-0'la Rennes'i mağlup etti ve haftanın sürprizi Monaco, 4. sırada bulunan Monaco deplasmanda Strasbourg'a 1-0 mağlup oldu. Bu zirve yarışında, şampiyonluk yarışında telafisi olmayan bir hata. Haftanın maçlarına gidelim. Haftanın mücadelesi bir tane söyle derseniz direkt Monaco-Lille derim. Monaco'nun yani Strasbourg deplasmanındaki hatasından sonra artık evinde Lille'i mağlup edemese bile en kötü berabere kalması lazım. Zor bir mücadele, zevkli bir mücadele. Monaco evinde Lille'i konuk edecek. İkinci sırada bulunan Paris Saint-Germain yine evinde Nantes'ı konuk edecek. Onlar için de rahat bir mücadele. Son olarak Lyon Reims deplasmanına çıkacak. Lig 1'de haftanın mücadeleleri bu şekilde. Fakat bir ara veriyor şu anda Lig 1. Önümüzdeki hafta oynanacak bu maçlar yanlış hatırlamıyorsam. Oynanırsa zaten yine aktarırız biz size. Gidelim Premier Lig'e gidelim. Premier Lig'de aslında heyecan dorukta demeyi çok isterdik ama değil. Heyecan yerle yeksan, yerin dibinde. Çünkü Guardiola ve futbolcuları, öğrencileri bizi adeta doyurdular futbola. İşte puan durumu karşınızda. Manchester City 65 puanda, en yakın takipçisi United 51 puanda, Leicester 50 puanda, West Ham 45, Chelsea 44 puanda. Farklı bir tablo var mı derseniz yok. Manchester City zaten hem Premier Lig'de hem de Şampiyonlar Ligi'nde şampiyonluğun en büyük favorisi konumunda şu anda. 21 maçlık bir galibiyet serisi var. Adamlar koptu gitti, durdurana aşk olsun. Yani bir Şampiyonlar Ligi'nde açıkçası Bayern Münih City maçı izlemeyi hepimiz isteriz diye tahmin ediyorum. City 4-1 işte gördüğünüz gibi Wolverhampton'ı mağlup etti. Aslında 80. dakikadan sonra koptu diyebiliriz maç Manchester City için. 80. dakikadan sonra 3 gol birden buldular. 1-1 girilmişti maçın 80. dakikasına. Ama bir şekilde yine Wolverhampton'ı mağlup etmeyi başardı Manchester City 4-1'lik bir skorla. Öte yandan en yakın takipçisi United Crystal Palace deplasmanında hata yaptı. Berabere kaldı Crystal Palace'la, gol bile bulamadı Kırmızı Şeytanlar. Crystal Palace 0, United 0. Leicester City'de hata yaptı. Burnley deplasmanına gitti. Onlar da boynu bükük ayrıldı. Burnley 1, Leicester City 1. Haftanın maçları Chelsea'nin bu arada puan tablosuna dikkat ettiyseniz bir maçı eksikti. O eksik tamamlanıyor. Önce onu söyleyelim. Liverpool Chelsea mücadelesi var. Bu da önemli bir mücadele. En azından iki takım arasındaki çekişmeden dolayı önemli. İlk dörde girmek isteyen iki takım, Şampiyonlar Ligi vizesini almak isteyen iki takım. Zevkli bir mücadele izleriz. Zaten oyuncu kalitelerinden de belli olur.
Ne kadar zevkli bir mücadele izleyeceğimiz. Hafta sonu oynanacak bir mücadeleye gidelim. Pazar günü zirveyi yakından ilgilendiren diyemiyorum. 5 maç kaybetse de zirvede çünkü Manchester City. Ama yine de zevkli bir maç. Sonuçta Manchester derbisi. Manchester City Manchester United'ı konuk ediyor. Pazar günü Premier Lig'de ziyafet var diyebiliriz. Leicester City de Brighton'a konuk olacak deplasmanda. Premier Lig'de haftanın mücadeleleri de bu şekilde. Diyelim NBA'ye gidelim. NBA'de ilk olarak gecenin sonuçları, daha sonra puan tablosu geliyor. NBA'de gecenin sonuçları: Cleveland Cavaliers 111, Indiana Pacers 114, Philadelphia 76ers 131, Utah Jazz 123, Toronto Raptors 105, Detroit Pistons 129, Houston Rockets 114, Brooklyn Nets 132, Minnesota Timberwolves 102, Charlotte Hornets 135, Orlando Magic 112, Atlanta Hawks 115, New Orleans Pelicans 124, Chicago Bulls 128, Dallas Mavericks 87, Oklahoma City Thunder 78, kısır bir maç oldu bu arada. Sacramento Kings 123, Lakers 120. Lakers'ı mağlup etmeyi başardı Sacramento, hepimizi şaşırttı. Portland Trail Blazers 108, Golden State Warriors 106. Bir diğer bizi şaşırtan mücadele Lakers ve Warriors'ın mağlup olması. Diyelim Doğu Konferansı'na gidelim. Doğu Konferansı'nın puan durumuyla devam edelim. Zirvede Philadelphia 76ers var. Haftalardır zirvede olan bir takım. Philadelphia'yı takip eden takımsa Brooklyn Nets. Brooklyn'i sırasıyla Milwaukee Bucks, Boston Celtics, New York Knicks, Toronto Raptors, Charlotte Hornets ve Miami Heat takip ediyor. Doğu Konferansı'nda puan durumu bu şekilde, fakat dediğimiz gibi akşam bile değişiyor yani. 12 saat sonra değişir bu puan tablosu. Çok böyle bağlı kalmayalım. Bizim için önemli olan zaten playoff sırası Doğu Konferansı'nda. Doğu Konferansı'nda bir takım öne çıkaralım. Hadi bir tane favori çıkaralım. Bana göre konferans şampiyonu Brooklyn Nets olacaktır. Doğu Konferansı'ndan Brooklyn çıkar. Batı'dan da ya Lakers ya da Clippers diyebilirim. Ama Lakers daha güçlü favori Batı Konferansı için. NBA finallerine Doğu Konferansı'ndan Brooklyn'i çıkarım. Şu an için ama. Diyelim Batı Konferansı'na gidelim. Batı Konferansı'nın puan durumu gelsin ekranlarımıza. Zirvede Utah Jazz var. İkinci sıradaysa hepimizi şaşırtan bir isim Phoenix Suns. Yani burada hep Clippers'ı, Lakers'ı görmeye alışkındık ama Phoenix o Booker'ın önderliğinde ikinciliği elde etti Batı Konferansı'nda. Phoenix Suns'ı sırasıyla Los Angeles Clippers, Los Angeles Lakers, Portland Trail Blazers, San Antonio Spurs, Denver Nuggets ve Dallas Mavericks takip ediyor. Dallas Mavericks'te Luka Doncic önderliğinde Golden State'i 8. ligden aldı. Kendisi bir şekilde girdi oraya. Playoff potasına girmeyi başardı. Doncic'li Dallas, hep beraber göreceğiz dediğim gibi yani. Daha Her şey için çok erken. Playoff'larda, finallerde her şey belli olacak. Fakat normal sezonu önemseyen bir takım var mı, bir oyuncu var mı derseniz direkt LeBron James derim. Normal sezon MVP'si olmak istiyor. All-Star yıldız, Lakers'ın NBA yıldızı LeBron James. Diyelim NBA'den de çıkalım. Formula 1'e gidelim. Formula 1'de dün yoğun bir gün oldu Formula 1 ekipleri için, takımları için, Formula 1 severler için. Çünkü 3 tane takım araçlarını tanıttı. Bu takımlardan biri Mercedes, son şampiyon Mercedes yeni aracını tanıttı. V12 araç demek istemiyorum, yeni uçağını tanıttı adeta. Çünkü geçen yıl hatırlayanlarınız varsa V11 ile Mercedes çoğu takımın önünde tamamlamıştı sezonu ve tur bindirmişti. Yani Ferrari'ye tur bindirdiğini hatırlıyorum ben Mercedes araçlarının. İşte o V11'in üstüne koydular, eklediler, V12 yaptılar. Şu anda görselde de gördüğünüz üzere ön kanada ağırlık vermiş Mercedes takımı. Ön kanatta birkaç güncelleme görüyorum. Onun dışında renk tasarımı geçen seneyle hemen hemen aynı demeyelim. Biraz daha bu fosforlu yeşil mi diyorlar? Fosforlu yeşil ve aracın kıç kısmında beyaz renklerini kullanmışlar. Geçen yıldan sonra siyah rengi çok beğenilmişti Mercedes'te. Tekrar benzeri bir tasarım, siyahın hakim olduğu bir tasarım Mercedes'te. Aracını tanıtan bir diğer takımsa Alpine'di. Alpine A251'i tanıttı. Güzel bir araç ama aracın güzel olduğu kadar hızlı olmadığı söyleniyor. Geçen yıl Renault ismiyle yarışıyordu Alpine. Renault yine hızlı bir takımdı. Dördüncülük için yarıştıklarını hatırlıyorum Renault'un. Şimdi bu sezon değişikliğe gitmişler. Fakat motor gücü olarak ne kadar güçlendiler açıkçası tahmin etmek zor. Şimdi aracın burun kısmında bir değişiklik var. Aşikar. Onun dışında renk tamamen zaten boydan boya değişmiş. Yine ön kanada da bir güncelleme getirmiş Alpine takımı. Güzel bir araç. Umarız göründüğü kadar hızlıdır. Bazı dedikodular geliyor bu kadar hızlı olmadığı ile ilgili. Geçen seneden daha yavaş olduğu söyleniyor. Öyle bir durum varsa taraftarlar çok üzülecektir. Hele Alonso severler daha çok üzülecektir. Alpine'in pilot kadrosunu hatırlatalım. Esteban Ocon ve Fernando Alonso bu gördüğünüz Fransız aracını kullanacaklar. Son olarak İngilizler de bir tanıtım yaptı. Aston Martin yeni aracın, yeni sezonda kullanacağı aracı tanıttı. Geçen seneki adıyla Racing Point, bu seneki adıyla Aston Martin. İngiliz yeşilinin hakim olduğu bir araç. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Ve BWT'den kalma, Racing Point'ten kalma pembe renkleri kullandı Aston Martin aracının renk tasarımında. Renk tasarımından ziyade hepimizin dikkatini çeken ön kanada geçen yıl 2020 yılında kullandıkları ön kanada farklı bir güncelleme getirmedi Aston Martin. Onun yerine arka şasiyi değiştirdikleri konuşuluyor. Bunu zaten takım patronu da açıkladı yanlış hatırlamıyorsam. Otmar Szafnauer de benzeri bir açıklama yaptı. Şasiye güncelleme getirdik. Fakat bununla ilgili detayları paylaşamam dedi. Paylaşmaz tabii çünkü aracın hızını doğrudan etkileyen bir özellik şasi.
Diğer takımlar, diğer Formula 1 takımları tamamıyla ön kanat güncellemesine yönelmişken Aston Martin'in direkt şasiye yönelmesi dikkatleri üzerine çekti. Şasi arka kısımda bulunan bir kısım, araç ağırlığını arkaya almak istediğini biliyoruz Aston Martin'in. Sebep olarak da Sebastian Vettel'i gösteriyorlar. Vettel'in araç ağırlığının arka kısmında olduğu araçlarda çok daha başarılı bir performans gösterdiğini hepimiz biliyoruz. Dediğimiz gibi farklı bir tasarım. Fakat Aston Martin'in ben bu sene en azından Red Bull'la mücadele edeceklerini düşünüyorum ikincilik için. Diyelim Formula 1'den çıkalım, son olarak tenise gidelim. Teniste Miami Masters'ın başlamasına az bir zaman kaldı. Miami Masters'ta oynayacak isimler yavaş yavaş belli oluyor. Bizim için en önemli isimler oynuyor. Erkeklerde ATP'de Djokovic, Nadal ve Federer kesin olarak oynayacaklar Miami Masters'ta. İşte şu anda görüyorsunuz kız tarafı gibi çıkmışlar burada ama bu üçlü, büyük üçlü Big Threes Miami Masters'ta yer alacak. WTA'de ise bayanlarda ise Serena Williams, Naomi Osaka ve Ashleigh Barty yer alacak. Onlar için de, yani bayanlar tenisi için de, WTA için de çok önemli isimler. Williams, Osaka ve Ashleigh Barty. Özellikle Serena Williams artık kariyerinin son dönemlerini yaşamasına rağmen hala üst düzey performans gösterebiliyor. Miami Masters'ın tarihini de söyleyelim sizlere. 22 Mart'la 4 Nisan arasında oynanacak Miami Masters. Hepimiz heyecanla bekliyoruz. Çünkü bu üçlüyü, Federer, Djokovic ve Nadal üçlüsünden bahsediyorum. Avustralya açıkta izleyememiştik. Bir Grand Slam'de onları görememiştik. Üçünü aynı anda bu sene. Kısmet Miami Masters'aymış diyelim. Programımızı da yavaş yavaş kapatalım. A'dan Z'ye Spor'dan bugünlük bu kadar. Önümüzdeki hafta pazartesi günü tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.